Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta koca kafalardan kaçış oynuyorum. Hmm. Bugün bu sefer boşum arkadaşlar. Yanımda hiç kimse yok. <laughs> Neyse. Hadi gidelim. Checkpointsiz yere gidiyorum. Burayı ezberledim arkadaşlar. Ama bir yeri bilmiyorum nasıl geçeceğimi. Anam. Yolu ezberledim arkadaşlar. <laughs> Böyle yapınca gidiyoruz. Oy, çıkamadım. <laughs> Neredendi burası? Buradan mıydı? Yok, şurası değil ya. Burasıydı. Ezberlemiştim yolları arkadaşlar. İnşallah unutmam. Anam, yakalandım arkadaşlar. Yakalandık öldük. <laughs> Yakalandık öldük arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Zaten ezberledim. Burası zaten kolay arkadaşlar ama checkpoint yok. Neyse arkadaşlar. Anam. Az kalsın yakalanıyordum arkadaşlar. Anam dedim, ölmedim. Anam. Anam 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 anam. Ah ya, ikide bir kovalanır mı? Ya iki bin, ikide iki bin diyorum, iki bin. <laughs> İkide bir kovalanır mı? Neyse arkadaşlar, çıkalım yeniden devam edelim. Kokon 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 anam geliyor. Gel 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 gel. <laughs> Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Hem bu arada yılbaşınız da kutlu olsun arkadaşlar. Anam öldüm. Kış geldi arkadaşlar artık. <laughs> Boing. Geçen gün kar çok güzel yağ yağmıştı. Eğer izlediyseniz videomu like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Camdaki karı izlediyseniz çok güzel yağ yağmıştı geçen sene kar. Ama her yer kar olmamıştı. Çok az yağmıştı. Hem bunlar bebek kafaya benziyor arkadaşlar. Neyse devam edelim. Anam, çıkmaz yol. Çıkmaz yol, çıkmaz sokak. Anam yakalanma, yakalanma, yakalanma. Ha, çıkmaz yol sandım bir an orasını. Anam ge geçtim. Buradan nasıl çıkacağız bilmiyorum arkadaşlar. Koca kafalar. Anam, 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 anam. Geç, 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 geç. Ee başka? Tepeye çıkılıyor mu arkadaşlar? Bir deneyeyim. Tepeye çıkılmıyor arkadaşlar. Yeniden buradan böyle. Geçtim arkadaşlar ama nasıl geçeceğim burayı? <laughs> Burayı nasıl geçeceğim anlamadım. <laughs> Burayı nasıl geçeceğiz? <laughs> Burada kaldık arkadaşlar. <laughs> <laughs> Burada dans ederek yolumuza devam edeceğiz kesin arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Neyse ne demek. Neyse neyse. Bu dans nasıl? <laughs> Bence çok komik ya. Biliyordum. <laughs> Bu ne? Böyle taklatan kedi mi olur? <laughs> Çok çok komik bu da arkadaşlar. <laughs> Çok komik. Esneme hareketi var burada da. Hem bu esneme hareketini ben gerçek hayatta yapabiliyorum bu arada arkadaşlar. <laughs> Bu, bu ne? Bir bakayım. <laughs> Bu ne ya? Çok komik. Bu da çok komik. <laughs> Bütün danslar çok komik ya. Bu ne? Neyse arkadaşlar, en yukarı çıkartıyorum. Ve arkadaşlar öleceğim. Heh, öleyim. Birinci yere gidelim arkadaşlar. <laughs> Öleyim. Öldüm öldüm. Çok güzel öldüm. Boss, boss'a mı gitsem arkadaşlar? Hmm, boss. Birinci yere gidiyorum arkadaşlar. Boss'a gitmeyeceğim. Kırmızı yer boss. <laughs> Anam bembeyaz olduk. <laughs> Hadi gidiyoruz. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Arkadaşlar ben burayı biliyorum. Burası kedi ve köpekten kaçış oyununa çok benziyor. Duvarlar, kapılar benziyor sadece. <laughs> Hatır, o oyunu bilenler varsa <laughs> yorumlara yazsın. Yazmayı unutmasın. Neyse arkadaşlar. Yani kedi ve köpekten kaçıyorduk ya, kırmızı anahtar buluyorduk. O oyuna benziyor. Anam. <laughs> Anahtarlar yok arkadaşlar ama sadece kaçış var. Kaçış yolu, kaçış. Kaçış yolu bulacağız buradan arkadaşlar. Anam ikide bir ölüyorum ya, ne oluyor? Orada kafa yoktu, nasıl yakalanıyorum arkadaşlar? Neyse arkadaşlar geçiyorum. Buraya geçmeyeceğim. Anam. Anam. Burası zor arkadaşlar, zıplanmıyor burada. Anam ya beni, beni nasıl orada yakalayabiliyor arkadaşlar? <laughs> Söylesin. Bilenler varsa söylesin arkadaşlar. Yardım etsin bana. Şurada. Anam burada kapı vardı ya. Neyse arkadaşlar. Ya hep öldük arkadaşlar. Ne oluyor bize? Bakalım. Da. Anam burada burada. <laughs> Bir an yanlışlıkla çıktım arkadaşlar. Ya çıkmaz yolmuş zaten. Çıkmaz yol, çıkmaz cadde, çıkmaz sokak. <laughs> Çıkmaz cadde. Anam yakalanacağım. Anam yakalanacağım. Anam. Anam yakalama. Anam. Heh. Heh. Burada koca kafa var.
<laughs> Çok komik görünüyor arkadaşlar. Heh, gitti o. Gitti o koca kafa. Koca kafalı. Heh, buradan çıkış yol varmış. Buraya gidelim. Anam arkadaşlar, burası. <laughs> Burası ne ya? <laughs> Checkpoint. Evet. Anam az kalsın yakalanıyordum. Anam burada. Anam hiç yakalanmadım ya. Hangi yoldan gitsem? Anam. Buradan mı gideyim arkadaşlar? Neyse buradan gittim. Şuradan gittim. Geliyor mu? Yok. Checkpoint var. Ben burayı bil- biliyorum arkadaşlar. Burası çok kolay geliyor bana. Anam. Derken ölüyorum. Hep ben, ben her dediğimde ölüyorum. Anası önemli. Hem ölünce ha ha yazıyorlar arkadaşlar. <laughs> Ha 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 ha. <laughs> Hep zıplayacağım arkadaşlar. Hiç durma yok. Anam anam ölme. Anam ölme. Ölmedim. Geçiyorum. Anam ya zıplama tuşu çalışmadı arkadaşlar. <laughs> Kedi kafası oldu. Aa, oyunun bug oldu arkadaşlar. Böyle yapınca düzeliyor. Anam bir an beni geride başlattı sandım arkadaşlar. Anam ölüyorum. Ölmedim. Hadi geçtim. Burayı da geç. Anam. Ay geçemedim. <laughs> Son yerde arkadaşlar. Ah, noob oldum arkadaşlar. Reset çekiyorum. Bak, noob karakterini hiç sevmiyorum arkadaşlar. Noob adam. Kaç kere öldük de noob olduk. Bazen böyle oluyor bende arkadaşlar. Neyse buraya geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonunda geçtim ama tek de geçtim arkadaşlar. Videoyu durdurunca. Neyse arkadaşlar. Ama gene de videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çünkü annem beni çağırmıştı. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Umarım keyif almışsınızdır. Ve videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Kanalıma abone olduysanız videoyu bitiriyorum.